Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımızda yapılışı kolay, görüntüsü çok güzel, her türlü örgü çeşitlerine yakışan harika bir örgü modelinin anlatımını yapacağız. Burası modelimin ön yüzü. Burası ise modelimin arka yüzü. Bu modeli yaparken biraz ince bir ip kullandım. Model çok güzel düşmedi. Eğer yapacaksanız kalın bir ip tercih ederseniz modeliniz daha güzel düşecektir arkadaşlar. Modelimin ilmek katları 9 ve 9'un katları artı 3 tane de kenar ilmeği ekliyorum. Modelimiz böyle. Örgümüzün ön yüzünde model kurmaya başlıyoruz. O yüzden bir sıra ters örerek modelimin ön yüzüne geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden şişimin üstüne aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek ters ördüm. 3 ilmek düz örüyorum. Bir dolama yaptım. Sola doğru bir kesim yapıyorum. Ve 3 tane daha düz ilmek örüyorum. Kesme işleminden sonra 3 tane daha düz ördüm. Böyle bir modelimiz bitmiş oldu. İkinci modele geçiyoruz. Bir ilmek ters ördüm. 3 ilmek düz ördüm. Bir doladım. Sola doğru bir kesim yaptım. Kesme işleminden sonra 3 ilmek daha düz ördüm. Ve bir ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Modelimin ikinci sırasındayım ve arka yüzdeyim. Arka yüzde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Düz ilmeklerimizi düz, terslerimizi ters. Ben girişte bir ilmek düz ördükten sonra 8 ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz, 8 ilmek ters. Bir ilmek düz, kenar ilmeğim her zaman ters örüyorum. Modelimin ön yüzündeyim ve ikinci sırasında, üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek ters aldım. Bu sırada 4 ilmek düz örüyorum. Her sırada ajurumuz bir tane kayıyor. Bir doladım. 2 ilmeği birlikte sola doğru kestim. Ve 2 tane daha düz ördüm. Bir ilmek ters, 4 ilmek düz, Bir doladım. Sola doğru bir kesim yaptım. Ve kesim işleminden sonra 2 ilmeğim düz, bir ilmek ters, kenar ilmeğimi de ters ördüm. Modelimin arka yüzünde ve 4. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek düz, 8 ilmek ters. Bir ilmek düz, 8 ilmek ters. Bir ilmek düz, kenar ilmeğim ters. Modelimin ön yüzünde ve 5. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden şişimin üstüne aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek ters ördüm. 5 ilmek düz örüyorum burada. Bir ilmek dolama yaptım. Sola doğru bir kesim yaptım. Kesme işleminden sonra bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek ters yaptım. 5 ilmek düz örüyorum. Bir doladım. Sola doğru bir kesim yaptım. Bir ilmek daha düz ördüm. Bir ilmek ters, kenar ilmeğimle beraber 2 ilmeği ters ördüm. Modelimin arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek düz alıyorum. 8 ilmek ters. Bir ilmek düz, 8 ilmek ters. Bir ilmek düz, bir ilmek ters. Modelimin ön yüzüne geldim yine. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek ters ördüm. 6 ilmek düz örüyorum. Bir ilmek dolama yaptım. 2 ilmeğimi birlikte düz örgü olarak ördüm ve buradaki düzlerimiz bitti. Bir ilmek ters ördüm. 6 ilmek düz örüyorum. Bir doladım. Sola doğru bir kesim yaptım. Kenar ilmeğimle beraber 2 ilmeği ters örgü olarak ördüm. Modelimin arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek düz alıyorum. 8 ilmek ters.
Modelimin ön yüzüne geldim ve bu sırada hem modeli tamamlıyoruz hem de yeni bir desen için zemin hazırlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek ters ördüm. Burada yapmış olduğum ilk ajurun içinden batıyorum. 4 tane ajurum var toplamda. Birinci ajurumdan ipimi alarak bu şekilde uzattım. İkinci ajurumdan ipimi alarak tekrar uzattım. Üçüncü ajurumdan bir ilmek uzattım. Dördüncü ajurumda bir ilmek uzattım. Toplamda 4 ilmeğim oldu. Öncelikle dördünü birlikte düz örgü olarak ördüm. Şimdi burada bir tane ilmeğimiz çoğalmış oldu. İlmeğimi öncelikle bir kere daha örerek burayı sabitledim. Daha sonra yanındaki iki ilmeği birlikte ördüm. Böylece ilmek sayımız geri geldi. Toplamda 3 ilmek düz örmüş oldum. İlk sırada yaptığımızın aynısını. Bir dolama yaptım. 2 ilmeğimi birlikte sola doğru kestim. Kesme işleminden sonra 3 ilmek daha düz örgü ördüm. Bir ilmek ters ördüm. Aynı işlemi tekrar ediyorum. 1 2 3 4. Öncelikle uzatmış olduğum ilmeğimi dördünü birlikte tek seferde düz ördüm. Daha sonra bir kere daha düz örerek burayı kilitledim. Yandaki iki ilmeğimi birlikte düz ördüm ve yanındakini de düz ördüm. Toplamda 3 ilmek düz örmüş oldum. Bir doladım, 2 ilmeğimi birlikte sola kestim. Kesme işleminden sonra 3 ilmek daha düz ördüm. Bir ilmek ve 2 ilmeğimi ters ördüm. Modelimiz bu şekilde tamamlanmış oldu arkadaşlar. Arka yüzünde birlikte örelim. Arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek düz ördüm. Yine aynı şekilde 8 ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmek düz ördüm. 8 ilmek ters örüyorum.
Bir ilmek düz ördüm ve kenar ilmeğim ters. Evet arkadaşlar, modelimizi hem tamamladık hem de bir sonraki modelden iki sıra örmüş olduk. Dediğim gibi oldukça kolay ve çok güzel bir model arkadaşlar. Modelimin bitmiş halini bir kere daha bu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Videomun sonuna geldim arkadaşlar. Umarım sizler için de faydalı bir anlatım olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.